3, 2, 1.
Bugünlük maalesef istediğimiz gibi olmadı ama dediğim gibi bu takıma güvenimiz sonsuz zaten.
Tabii yani
Son bir yıl defalarca kez ispat etti.
Ya tabii ki zaten bir takımın bütün yıl boyunca çok iyi olması zor oluyor. Genelde düşüşleri oluyor. Önemli olan oradan nasıl kalktığınız. Yani şimdi önümüzde tabii bu turnuvanın da haricinde Ascension'da BBL Pacific'in bir şampiyonluk hedefi var. Yani
Evet.
Mandatory çıkamayacaktı normalde. Bizim kafada kurduğumuz senaryo da oydu. Biz Mandatory'yi de yenip Enterprise'ı da yenip çıkmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama o gün öyle bir maç geçirdik ki hani bizde şu olur normalde. 5 oyuncunun birisi oynamaz, tolere edilir, üstünden gelinir. İkisi oynamaz, gerçekten yine bir şekilde kazanabiliriz. Biz 3 kişinin bile iyi olmadığı maçta 2 kişiyle kazanmayı biliyorduk. Ama o gün 4 kişi yoktu.
Şampiyonluğa doğru ilerliyoruz.
Ve Waddle'ı da vurduk. 14-12 ile birlikte EMEA Challengers'ta şampiyon ULFESPORTS.
Ben Ulf'un kazanacağını beklemiyordum. Ulf bizim şu anda Split 1 ve Split 2'deki halimiz gibi. Yani şu anki BBL Pacific'le şu anki Ulf arasında farkın olmadığını söylemek gerçekten güç olur. Hak ettiler, başardılar.
Challengers EMEA şampiyonu olarak buraya geliyoruz. Ya bizim için çok güzel bir turnuvaydı tabii ki. Özellikle BBL Pacific final mağlubiyeti sonrasında moral motivasyon açısından ilk maçımız çok önemliydi. Job Life'a karşı aslında ezeli bir rakip oldu artık onlarda. Çok güzel bir galibiyet aldık onlara karşı. Sonrasında geleceğini biliyorduk. Playoff'a çıkmışken yani arka arkaya gelen güzel galibiyetlerle, yani Deniz T'yi de tekrar hem upper finalde mağlup olduktan sonra büyük finalde onları mağlup ederek şampiyon olmak çok güzel bir duygu. Burada puan sistemi de önemliydi ama en yüksek seed'den, şampiyonluk seed'inden Ascension'a geliyoruz. O yüzden çok mutluyuz.
İlki herhalde dünyada yaşadığım en keyifli anlardan birisiydi. Ya bizim için başarı aslında Türkiye'de şampiyonluk değil, Avrupa için çalıştık ki ilk şampiyonluktan sonra biliyorsunuz ki Ascension'da bir finalde kaybımız var.
Bu iş bu sene burada bitti ama Pasifik Kavasakal oyuncuları için şunu söyleyebiliriz. Bu oyuncular zaten herkesin gelecekte çok büyük yerlerde olmasını, çok önemli yerlerde olmasını beklediği oyuncular.
O günden sonra kendimize söz verdiğimiz için ondan sonra gelen Türkiye'deki 3 şampiyonluk bizi hiç tatmin etmedi.
Yani takım içi iletişim tabii ki ilk geldiğim döneme göre çok daha iyi. Çok yoğun bir turnuva periyodu devam ediyor bizim için. En önemlisini şu an oynayacağız. Yani tabii ki her takımın içerisinde bireysel ya da iletişim anlamında hatalar, eksikler olabiliyor. Önemli olan bunları çözebilmek. Önemli olan oyuncuların Niyetinin iyi olması. Yani ufak tefek tabii ki eksikler ya da hatalar yaşanabiliyor dediğim gibi. Ama şu an olduğumuz en iyi halimizdeyiz bu turnuvaya gelmeden önce.
O günkü kaybın akşamı duygusal olarak gerçekten çok kötüydü. Ağlayanlar mı dersin? Ağlayanları teselli etmeye çalışan bizler mi dersin? Hani bir yandan hani çok duygusal bir insan değilim ama hani ben ağlasam beni teselli edecek kimse yok orada.
BBL Pacific hakkında bence bu turnuvadaki iki favoriden biriyiz. Onlar da işte ikincisi. Yani onlar bir, biz iki. Bu turnuvanın bir finali olmadığı için umarım el ele, kol kola farklı rakipleri eleyerek ikimiz de hani Berlin'den mutlu döneceğiz. Ama tabii ki serverda karşımıza gelirlerse de rakiplerimiz olacak. O zaman dostluk bitecek. Hani çok fazla trash talk yapmaya gerek yok ama şu ana kadar işte Red Bull Home Ground finalinde de olsun biz çıktığımız her maça artık favori olarak çıkıyoruz. Bunun bilincinde oyun oynamamız lazım takım olarak. BBL Pacific'e de bu turnuvada başarılar diliyorum.
Geçen senenin ardından bu sene mindsetimiz sabahlara kadar ders çalışıp akşamlara kadar dersimizi tekrar etmek, oyunumuzu oynamak ve gerçekten ne kadar çalıştığımızı bizimle bu evde yaşayan bilir. Hatta bizimle bu evde yaşayan da bilemez. Belli bir saatten sonra uykusu gelir uyur. O kadar söyleyeyim. Champions'ın kaçıncı günü bilmiyorum ama bizim Prag'lara başladığımız günden itibaren bir 15 Prag günü, yani 15 iş günü falan oldu. Sadece ve sadece Champions takımlarıyla oynuyorduk bir 2-3 güne kadar. Yani Champions takımlarıyla oynadığımız şu 2 haftalık süreçte bir 60 tane Prag'ımız var.
Yani partner bir Ulf. Yani geçen gün çocuklarla şunu konuştuk ya, biz şu an hani insanlar Neki'nin işte TR EMEA'dan daha kolay şeklinde bir işte tweet'i var. Hani çok alay konusu yapmışlardı. Şimdi biz birçok aslında EMEA takımıyla antrenman yapıyoruz. İşte FUT'la resmi müsabakaya çıktık. Yani bakıyoruz oyun tarzı olarak bizden çok uzakta bir yerde değiller. Bence biz şu anki görüntümüzle birlikte aynı zamanda partnerlikte VCT EMEA'da bir aday bir playoff takımıyız. Kendimizi açıkçası oralarda görüyoruz bütün bir takım olarak.
Bir Valorant takımında neye %100 ihtiyacın vardır? Bir, IGL, iyi bir smoke oyuncusu, iyi bir support oyuncusu. İyi bir duelisti her zaman bulup takıma monte edebilirsin. Ama bir IGL'in, iyi bir IGL'in olmadığı sürece ve gerçekten iyi bir support oyuncun olmadığı sürece bir hiçsin.
Comeback'in girişi, Lovers'ın girişi, takım içindeki uyumu, performansı nasıl etkiledi?
Bu uyumu, alışma sürecini herkes kendi içinde biraz gizledi. Kim gelirse gelsin ben bu takımda bu süreci başarılı bir şekilde atlatmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bir kişi ayrıldığında şu his, acaba yeni alacağım insanla ben eski başarımı tekrarlayabilecek miyim? Ve onun üstüne koyarak devam edebilecek miyim? Biz bu hissin açığa çıkmasını ve bunun üstünden nasıl gelebileceğimizi kendi aramızda defalarca konuştuk ve bunu şu an geldiğimiz noktada da üstünden geldiğimizi düşünüyorum. Ona ben gitmeden önce yanlış bir tercihte bulunduğunu söylemiştim. Onun için çok erken olduğunu, henüz hazır olmadığını direkt cümlelerim buydu. Hazır olduğunda da oraya gittiğinde de çok başarılı olacağını da söylemiştim. Cümlelerimde yanılmadım demek istemiyorum. Kendisi yarın bir gün yine başarılı olabilecek bir oyuncu. Çok potansiyelli. Ama hazır olduğu anda gitseydi eğer şu anda çok başka bir comeback konuşurduk.
Siz Ascension'ı kazanıyorsunuz, partner oluyorsunuz. Comeback'e ne derdi?
Bu duyguyu bizimle burada yaşamayı hak ediyordun ama maalesef ki yaşayamadın.
Bir kalp kırıklığı var mı?
Bir kalp kırıklığı var mı? Kalp kırıklığının olmaması çok ilginç. Çünkü biz gerçekten sevgiyle büyüyen bir takımız ve şu evde bir yıl boyunca, yani neredeyse tam bir yıl oldu. Sadece takımı büyütmedik, sadece oyunumuzu geliştirmedik. Biz gerçekten 3 tane 17 yaşında insan var. Ve cidden beraber büyüdük. İnsanlar birbirine benziyor bu evde artık. O yüzden bir kalp kırıklığının olmaması çok zor. Yani normal oyunumuzun gerçekten %50'sini oynayabilseydik Gentlemates'in o sahnede şansı yoktu. Bizim o sahnede maç kaybetmişliğimiz yok. Üstüne kendi oyunumuzu oynayamamışız ve gerçekten iyi bir takım değiller. Onların o maçı orada kazanma şansı yoktu.
Olabilecek en iyi senaryolar var önümüzde. Çok daha zor senaryolar içerisinden çıkarak buraya geldik. Yani takımın puan olarak yani Eternal Fire'dan daha düşük olduğu bir noktadan işte BBL Pacific finalini kaybetmekten gibi birçok problemli zamanlardan geçtik. Bu şu an yolumuzun en açık olduğu, işte 8 takımdan ikisinin partnerliğe yükseldiği bir dönem. Burada bence yani biraz iddialı olmak lazım. Kendinden emin olmak lazım. Çünkü sahnede artık elimizin titreyeceği herhangi bir durum kalmadı. Çok tecrübeliyiz artık. Oyuncularıma güveniyorum. Ya tabii ki bu işin sonunda kaybetmek de var. Yani kaybedebiliriz. Ama şu an onu düşünmeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
Bizi destekleyen taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten her yerde çok destekliyorlar. Hatta ben şu mesajları alıyorum. Sizi izlemek için işimi gücümü bırakıp Ascension'a gelip sizi desteklemek istiyorum. Almanya'ya gelmek istiyorlar. Yani her yerdeler bizim için. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Yolun sonunda partner olabilmek için, hayallerimizi ve onların hayallerini gerçekleştirmek için inanılmaz bir çaba sarf ediyoruz. Çabamızın karşılığını umarım hep beraber onlara sarılarak taçlandırabiliriz.
Yani buradan sevgili taraftarlarımız bizi desteklemeye devam etsinler. Umuyorum ki playoff müsabakasına sahnede çıktığımızda alanda Berlin'de de bizleri desteklemeye gelecek birçok arkadaşımız olacak. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Önce Challengers EMEA şampiyonluğu, ardından Red Bull Home Ground Türkiye şampiyonluğu. Şimdi sırada Ascension var. Seneye 2026'da ULF'u partner yapacağız. Let's go Ulf.